Memnunuz, diğerlerine memnun değiliz yani.
Galatasaray taraftarını otuz üçüncü hafta Kadıköy'e bekliyor musunuz?
Beklemiyoruz, gelmesinler. On, onlar bizi çağırmadı, biz onları çağırmıyoruz, gelmesinler yani.
Mehmet Ali Aydınlar. Burada en büyük suçlu sanki Mehmet Ali Aydınlar gibi gösteriliyor.
En iyi bilen benim, bilenlerden biri benim.
Hı hı.
Şunu da söyleyeyim, has, sahilde teşekkür edeyim. Hastanede yattım ben. Sağ olsun bir, bir dakika bile beni boş bırakmadı, ilgilendi. Fenerbahçe taraftarı bak hastanesi açık zaten. Ben şunu diyorum, acaba Caz e, Kasta ne söz verildi de davamız geri çekildi? Çok merak ediyorum onu. Onu bir çok iyi bildiğim için biliyorum. Onu acaba üst düzeylerimize soralım. Niye Kasta ne söz verildi, dava geri çekildi? Sonuçta biz Fenerbahçe düşmanı değiliz ama bunu Mehmet Ali Aydınlar çok iyi biliyor ve Fenerbahçe'nin dolayı açıklamıyor ama benim bildiğim kadarıyla, ama ne yazık ki işte dışarıdan insanların gördüğü Mehmet Ali Aydınlar şu an vatan haini gözüküyor.
Hı hı.
Halbuki Fenerbahçeli için susuyor bence. Konuşursa her yerinde oynar bence. Vallahi bölen belli. Parayı konuşturan belli. Kardeş kardeşi kırdıran belli. Ama biz mutluyuz. Tarih dik duranları yazacak. Biz dik duruyoruz Allah aşkına. Tarih dik duranı da yazacak. Hain olanı da yazacak. Allah'ın izniyle. Geçen Sinan abi de söyledi. Sefa işte bu olayları engellesin falan filan. Antep'te olanları zaten ben şimdi bir iki kelime dışında
Antep'te neler oldu ama kamuoyunu bunu bekliyor Sefa.
Antep'te kimse bilmiyor işte, ben söyleyeyim madem öyle.
Buyurun.
Bir kardeşimiz başkana gidiyor, diyor ki başkanım Sefa abi bizle niye uğraşıyorsun diyor. O da ortalık karışıyor. Halbuki herkes Alex Malex değil yani. Mevzu benim mevzum yani. Başkan yani camiamızın yakışıklı başkanı. O koltuğa yakışıklı oturduğu sürece biz de onu her zaman destekleriz. Ama sen küçük grup, büyük grup insanları ayrımlaştırırsan küçük grup işte Antep'te her yerde olacak yani sonuçta. Bu engelleyemeyiz. Heyelana gider Allah korusun bu iş. Keşke eskisi gibi lafı geçer bence. Şimdi biliyorsun başkanımız da zamanında döndü, bıraktı, döndü, bıraktı. Bu sefer farklı, inşallah eskisi gibi olur. Yani sonuçta şimdi Emre'ye sahip çıkarsa, topçulara sahip çıkarsa Aykut başarılı, ya başarılı şampiyon olalım da başka bir şey istemiyoruz biz yani.
Evet, e, Sefa Kalya'nın.